Toplumsal Araştırmalar Kültür ve Sanat İçin Vakıf'ın iki bin on birden işte bugünlere kadar İzmir temsilciliğini yürütüyorum. Bizim vakfımız bin dokuz yüz doksan üçün başında, yani yaklaşık otuz otuz bir yıldır aktif olan bir vakıf. on iki yıldır İzmir'deyiz. Bir taraftan kültür sanat faaliyetleri ki ağırlıkla e, Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali. Geçmişi yirmi altı yıldır Ankara'da yapılan Ankara Uluslararası Tiyatro Festivali'nin bir anlamda İzmir'e de taşınması gibi oldu. Beraberinde yine vakfımızın adında olduğu gibi toplumsal araştırmalar, kültürel bir takım söyleşiler, özellikle çoğulcu bakışı, paylaşımı, kültürü çoğaltmayı araç edinmeye çalışan bir takım faaliyetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Becerebiliyoruz bazen, bazen beceremiyoruz. Ama İzmir'de öne çıkan, yani tekil tekil söyleşiler ya da atölyelerin dışında öne çıkan etkinlik olarak sanıyorum bir de kalıcı ve e, sürdürülebilir bir şekilde yaşatmaya çalıştığımız e, Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali. İzmir'in de ilk uluslararası tiyatro festivali denemesi on iki yaşına geldiğine göre yürümeye de devam edecek sanıyorum. Galiba bizi en çok genç gönüllüler anladılar. Ee, çağrı yaptığımızda festivallerin hemen öncesinde, işte bir buçuk iki ay öncesinde böyle yüz yüz elli kadar öğrenci gönüllümüz oldu ve onlarla işi kotarabildik. TAKSAV gönüllülük üzerine kurulmuş olan bir vakıf. E, profesyonel olarak çalışan hiçbir arkadaşımız yok aramızda. Bu ne Ankara'da, ne İstanbul'da, ne İzmir'de, ne Bursa'da, ne Edirne'de, ne Bodrum'da. Tamamen gönüllülük üzerine çalışan bir sistem. En çok gönüllüler anladı bizi diyeyim. Çok ilginç deneyimler biriktirdik tabii. Mesela ilk sene iki bin on bir, iki bin on ikide e, Kültür Bakanlığı'na başvuruda bulunduk ve Kültür Bakanlığı'ndan destek aldık. Bekliyor muyduk acaba? Hiç beklemiyorduk. Ama bir destek aldık. O ilk senenin önünü bayağı güzel bir şekilde açtı bizlere. E, Büyükşehir Belediyesi'nden şöyle bir tepki aldık. O dönemin kültür yöneticilerinden. Biz burada zaten tiyatro günlerini yapıyoruz. Hani siz nereden çıktınız, size ne alaka gibi. Ee, biz de anlatmaya çalıştık. Siz dedik Mart sonunda Dünya Tiyatro Günü'nde bir etkinlik planlıyorsunuz, yapıyorsunuz. Biz de Kasım ayı, Aralık gibi bir süreçte hem de uluslararası bir deneyimi buraya getirmek istiyoruz. Kaldı ki keşke çok daha fazla çoğalsa, ikinin bir zararı yok. Biz dediler size destek olamayız. İlk sene yaşadığımız mesela Büyükşehir'den böylesi enteresan bir tepkiydi. Ee, ama Konak Belediyesi'nin o dönem e, desteğini almıştık. Aldığımız yine diğer belediyeler vardı. Bir de o dönem Kültür Bakanlığı'nın enteresan bir desteğiyle zannediyorum devlet tiyatrosu salonları da bize açıldı. Çünkü bir tiyatro organizasyonu ya da örgütlemesi yapıyorsanız Ee, bazı unsurlar olması lazım elinizde. Bir kere oyunların sahneleneceği iyi alanlara ihtiyacınız var. Herhangi bir yerde yapamıyorsunuz. Tamam. O dönem için geçerli olup bugün nedense mesela hiçbir başvuru yok şu ana kadar. Mesela sokak tiyatrosu çok iyiydi o dönemlerde başlangıçta. Ee, ilk anda bakıyorduk o Aydın'dan, Denizli'den, İzmir'den sokak tiyatrosu başvuruları geliyordu. Şu anda sanıyorum iki yüz on beş kadar, bunların otuz altısı yurt dışından, iki yüz on beş kadar e, oyun başvurusu var. Bir tane bile sokak tiyatrosu yok. Yani sürecin içinde aklıma geldikçe <laughs> söyleyeyim. Devlet tiyatrolarının açık olması iyiydi. Biz de amatör tiyatrolara da en az profesyoneller kadar yer vereceğiz. Üniversitelere, e, üniversite gruplarına yer vereceğiz diye yola çıkmış olan e, bir vakıftık festivalde. E, yabancı oyunlar bizim için önemliydi. E, bir kültür alışverişini, bunun bir e, alanını oluşturabilmek anlamında. Bu nedenle e, üniversiteyle, yani bu kültürel alışverişin en doğru olabileceği alan diye düşündüğümüz üniversite, üniversite öğrencileri ve birlikte bir şeyler yapabilmekti. Çok başarılı olamadığımızı söyleyeyim. Üniversite çok daha içine kapalı bir şekilde e, yol alıyordu. İlk sene böyle geçti ama e, biz e, birinci senenin sonunda şöylesi bir şey başardık. Büyükşehir bizi desteklemedi ama biz Büyükşehir'den kirayla e, İsmet İnönü Salonu'nu kiralamıştık ve oraya Kürtçe Hamlet oyununu getirdik. Çünkü yine festivalimizin e, uyguladığı ilkelerden bir tanesi gerçekten her sene en az bir Kürtçe oyunun festival seçkisi içinde yer almasıydı. Osman Baydemir Belediye Başkanı oyuna geldi. Öyle olunca İzmir'in e, belediye başkanı o dönemin Aziz Kocaoğlu oyuna geldi. Biz o günden sonra kabul edilebilir festival haline dönüştük büyükşehir anlamında. Hatta öylesi bir birliktelik sağlandı ki festival bittikten bir on beş yirmi gün sonra Aziz Kocaoğlu e, Diyarbakır'a ziyaret edip işte bir kardeş şehir ya da bir takım şeylere adım atıldı. Böyle de bir ortama neden olduk ya da birlikteliğe neden olduk. Buna alan sağladık. Yine bir kenara çekilip farklı bir e, açıdan bahsetmeye çalışırsam, bu yine on bir on iki yıllık süreçte çok o belediye başkanlarında da değişim oldu. Kültür müdürlerinde, kültür daire başkanlarında değişim oldu. Ve biz ilk günden itibaren şunu söyledik. Lütfen şu şehirde çok amaçlı salon yapmayın. Tiyatro salonu yapın, onu çok amaçlı kullanın. Böylesi bir şeyi ilke edinin ve tiyatro salonu her amaç için kullanılabilecek bir yapıya sahiptir. Ama hala çok amaçlı salonlar yapıp onların içinde ne yaparız diye çalışılmaya devam ediliyor. İzmir'deki yerel yönetimlerle, bu her belediye için geçerli. Şu iyidir, şu kötüdür diyebileceğim de çok fazla yok aralarında. E, alan bulmakta, tiyatro sahnelemekte e, zorlanıyoruz. Zorlanmadığımızı ifade etmek mümkün değil. Bu şeyi de düzeltemedik. Düzeltemediğimiz başlıklardan bir tanesi, e, her sene kendimizi baştan anlatıyoruz, aynı insanlar da olsa. Hani bir şekillerde ben kapıdan yine biz geldik ya da yine biz randevu istiyoruz görüşmek için e, diye girmek zorunda kalıyorum. Oysa ki dediğim gibi yıllardır e, bir tek pandemi yasağı dönemi hariç e, devam ettirdiğimiz, aynı yapılanmayla devam ettirdiğimiz bir festival zamanı da Kasım sonu Aralık başı. E, biraz şöylesi e, sistemlerle karşılaşıyoruz. İşte siz bunu yılbaşında yapsanız da bizim bütçemizde para olsa, <laughs> o sistemlere karşı da her seferinde belki de eh, demeyeyim onu, eski bir yönetici olarak diyecektim. Yani siz de bütçenizi yapsanız da baştan ayırsanız fona nereye ne harcayacaksanız demekten de kendimizi alıkoyamıyoruz nedense. İşte hala bütçe sorunları, yük olarak gelen destekler. Oysa ki biz e, gönüllü bir şekilde e, yerel yönetimlerin üstünden yük alıyoruz. Bunu ne zaman fark edeceklerini bilmiyorum. Fark eden bir yönetim gelecek mi? Belki de bu dönemdekiler gelmiştir. Biz onlarla henüz karşılaşmamışızdır. Şimdi kentte muhtemelen e, bir kültür sanat meclisi diye bir yapılanmanın oluşmasında yarar var. Ben e, o anlamda Bıçakçıhan girişimini çok önemsemiştim. Sizler bir adım attınız ve bir mekanı hep birlikte canlandırmak, orasını çalıştırmak ve kolektif bir yaşamı orada sürdürür kılmak gibi bir adımdı. Ee, doğru insanların da olduğunu, bir kısmını tanıyorum, bir kısmını tanımıyor olsam da mutlaka doğru özneler yer alıyordu orada. Ama bir şekillerde yol almadı. Benzeri şeyi biz Kültür Park meselesinde de yaşadık. Kültür Park platformu olarak orası için bir sözler söylemeye çalıştık. Onay aldık başkandan, çalıştay yaptık, arama konferansı yaptık. Ama bizlerin daha üstünde bazı kararlar veriliyor ve o kararlara karşı da yeterince güçlü ve yeterince yan yana duramıyoruz galiba. Daha fazla diretmemiz gerekiyor, daha fazla sesimizi çıkartmamız ve kolektif mücadeleye bireysel çıkışlar değil, kolektif mücadele için yan yana ve ortak olmamız gerek. Birlikte olmadığımız sürece e, Yani o Bıçakçı Han'da daha ısrarcı olsaydık ne olabilirdi? Bence olurdu. Çünkü aynı Kültür Park gibi alanın sınırları belliydi, e, özneler belliydi. Belki üç özne daha ilave olur, dört tanesi çıkardı ama sürdürülebilir bir e, ortak yaşam deneyimini orada yaşayabilirdik ve yaratabilirdik. Kaçtı mı ipin ucu bilmiyorum ama ben e, her zaman için e, yapılabileceğine bazı şeylerin inanırım. Zorlamaktan yanayım. Vazgeçmeden devam, başka hiçbir çaremiz yok. Vazgeçmeden devam, ısrarcı olmak zorundayız. Yani bir kültür sanat meclisinin yapılanmasının doğru unsurlardan oluşan, belki bireyler değil, örgütlerin yan yana geleceği. Çünkü bireyler olduğunda, işte bu konuda da aslında kafamda onlarca soru var. Bireyler yan yana geldiğinde nasıl olabilir? Bireysellik, öznelik midir? Ayrı bir meclis yapısının içinde bireyler de temsil edilmeli mi? Yoksa olabildiğince örgütlü yapıların temsil edileceği bir şeye mi dönüşmesi lazım? Tartışmamız lazım. Çünkü biz sadece pandemi döneminde WhatsApp'ta yüz yüze geldik o ortamlarda. Bazı şeyleri konuşmaya, tartışmaya çalıştık. Ama tekrar o gündeme taşınabilir ve ses çıkartan ortak bir güç olabiliriz. Aksi takdirde gerçekten her seferinde gidip kendimizi baştan anlattığımız İzmir kültür sanatı diye bir şeyin bir haritasının olmadığı, tamamen orada masanın başında oturan bir bürokratın tercihleriyle yapılmış olan tanımlardan gidiyor. Biz mesela şeyi yapamadık. İzmir Art'ta festivalin tüm oyunlarını sokamadık. Dediler ki bizim destek olduğumuz bir ya da iki oyun, sadece onu yaparız, diğerlerini yapmayız. Yani şimdi insana şaka gibi geliyor ve bunu tartışamıyorsunuz bile. Çünkü bu mantığı algılamak, içselleştirmek için karşınızdakinin başka bir şekilde bakıyor olması lazım. İşte sizin oyunlarınız, ya bizim oyunlarımız değil. Bunlar festivalin oyunları ve bunlar İzmir'in oyunları. İşte onu algılamaları lazım. Bu kent için yapılan bir şey. Bu kentimizin bir parçası. Bu bizim bir zenginliğimiz. Ortaklaşacağız, daha da zenginleştireceğiz. Onların da katkılarıyla zenginleşecek. Beceremedik. Bir kere hataen geçmiş iki senenin içinde şöyle bir cümle kurdum. Ya bu İzmir'in tek uluslararası tiyatro festivali, yani en azından onu düşünerek yapılabilirim dedim. Olur mu dediler. Urla'da da var, Bergama'da da fe- uluslararası festivaller var. Bu sizin biriciğiniz olabilir ama İzmir'in biriciği değil dediler. Tamam dedim, onlara da verin desteği zaten. Şu var, Olmasalar yapar mıyız? Salon olmasa yapamayız. Ama olmasalar da yaparız. Bu inançla gitmek lazım. Kültür sanat dediğimiz şey yönlendirilmesi gereken bir şey. İnsanlar doğarken böyle gelmiyorlar. Eğitildiği sürece olan bir şey. Evet, Sibel Can'a daha çok insan gidiyor ama bunu mu istiyoruz? Gitsin Sibel Can'a da gitsin. Ama öteki taraftan da bir şeyi desteklememiz lazım, yönlendirmemiz lazım, eğitmemiz lazım, katkı vermemiz lazım. O bölümler açıkta kalıyor bence. O bölümler hiç değerlendirilmiyor ve düşünülmüyor. Tamamen popülist. Ee, belediyeden randevu istedim, özel kalemden. Özel kalem dedim ki geçen sene yapamadık sizin bölgede, belediye sınırları içinde öyle diyeyim artık. Ama bu sene artık yapalım dedim. Ama dedi bizim dedi bölgemiz dedi tiyatro istemiyor, o türkücü istiyor dedi. Ne güzel dedim, siz onu da yapın dedim. Ama dedim bu sizin tiyatroyu getirmenize engel değil. Şimdi özel kalem <laughs> müdürüyle konuşuyorum. Randevu talep etmek için onun bu barajını geçmeye çalışıyorum. Bakın yani <laughs> diyorum ki türkücü de olsun ama bir tiyatroda yani ben belediye başkanıyla görüşeceğim, gideceğim, derdimi anlatacağım, vakti tanıtacağım, ne yaptığımızı söyleyeceğim. Bir de şey değil, şunu da söyleyeyim, hani bizim beklediğimiz destekler onlardan, onların herhangi bir tiyatro alımında ödedikleri paradan daha fazlası değil, tam tersine daha da azı. Çünkü normal bir e, tiyatro oyununa ödedikleri bedelle bize geliş rakamları arasında çok fark var. Gerçekten festivale katılmış olmak anlamında çok daha tasarruflu bütçeler istiyorlar bizden. Çok daha tasarruflu rakamlar istiyorlar. E TAKSAV'ın da öyle aman aman zaten gönüllülerden oluşuyor. Bir masrafı da olmadığı için biz de üstüne de bindirelim, şunu da yapalımın peşinde değiliz. Böyle olunca hani yüz liraya zaten getireceği bir oyunu en fazla yine yüz liraya getiriyor. E tercih o yapıyor, biz zorlamıyoruz. E şimdi burada bunu sadece algılasın diye anlatmak istiyorum ama onun için bile işte türkücü mü, tiyatrocu mu diye neyse böyle. <laughs> Böyle. Ya da bir diğerinin işte o bu sizin festivaliniz, sizinki biriciğiniz ama başka biricikler de var. İşte Urla'nın Uluslararası Tiyatro Festivali ile Bergama'nın Uluslararası Tiyatro Festivali'ni işte biz de fonlarımızı bunlar arasında bölmek zorundayız. Neyi ne yaptığınızı bizi çok ilgilendirmiyor ama e, bu sene onu söylemek zorunda kaldım. Dedim ki biz rakip değiliz. Biz ortağız, yani birlikte İzmir için birlikte yan yana. Hatta hatta bizler size ücretsiz hizmet verenleriz. Ama ne olur bunun farkına varın. Mehmet Ulusoy Sokak Tiyatroları Festivali vardı Haziran ayında. Yok oldu.
Falan yani keşke hepsi birden yaşıyor olabilse, keşke hepsine birden azıcık azıcık da olsa, sınırlı sınırlı da olsa destek veriliyor olabilse. Kendi birimleri içinde de yani şu anda şunu yapıyoruz, yani kültür sanatta da öyle. Ya şu anda atıyorum sinema ile ilgileniyoruz, hele o bitsin. Ondan sonra atıyorum öyküye geçeriz, ondan sonra bilmem neye geçeriz, tiyatroya ondan sonra geçeriz. İşte her saniyede bir şey mi olacak? Her saniye bir şey olacak, evet. Çünkü yaşayan bir kentteyiz, yaşayan bir metabolizma var, burada bir organizma var. Ve bunu kentin yöneticileri olarak bir şekillerde beslemekle yükümlüler. Onun çok fazla farkında değiller. Ama sadece değil işte yani yol, su içinde, elektrik içinde çok fazla farkında olmadıkları ölmeden çıktı işte. Yani ne kadar zamandır Türkan Saylan'ın önünde yine o elektrik hatları açıkta. Yani yaşam biraz boşta. Öylesine yaşıyoruz. İşte biz de tutabildiğimiz bir yerden, tutabildiğimiz, kaldırabildiğimiz bir yere kadar götürmeye çalışıyoruz. Daha kolektif olmak zorundayız ama yani parça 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 ayrı ayrı değil. Olabildiğince itirazlarımızı da ortaklaşa yapıp alanları terk etmeden, ben o alan terk etmemeyi çok önemserim. Yani üç kişi de kalsa, beş kişi de kalsa, on beş kişi de kalsa alanların terk edilmemesi lazım. Her şeye rağmen bir şeyler o alanlarda varsanız her şeye rağmen bir şeyler kazanılıyor. Bir şeyler değişiyor. Belki anlamıyorlar. Hala deli mi bunlar, niye buralarda duruyorlar, niye böylesi bir şeyi zorluyorlar? Nedir bunların, kendi kendilerine zarar vermek mi istiyorlar, niye bunları yapıyorlar diye anlamıyorlar belki ama yine de dirençle devam etmek lazım. Doğru bildiklerimize. Öyle.